Ümmü'l-Münzir Selmâ Bint-i Kays. Ümmü'l-Münzir Selmâ Bint-i Kays bin Amr en-Neccariye el-Ensariye el-Medeniye, Medineli Ensar hanımlarındandır. Her iki kıbleye karşı da namaz kılmış, Allah'a şirk koşmayacağına dair Resulullah'a gelip biat etmişti. Adi bin Neccar kabilesinden olması münasebetiyle Resulullah'ın teyzelerinden sayılırdı. Hadisi Ebu Davud, Tirmizi ve İbn Mace'de tahric edilmiştir. Kendisinden Yakup bin Ebi Yakup rivayet etmiştir. Ümmü'l-Münzir binti Kays el-Ensariye'den rivayet edilmiştir. Resulullah beraberinde Hazreti Ali olduğu halde bir gün yanıma geldi. Hazreti Ali hastalıktan yeni çıkmış, nekahet dönemini yaşıyordu. Bizim evde asılı hurma salkımlarımız vardı. Resulullah onlardan yemeye başladı. Hazreti Ali de yemek için elini uzatınca Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, "Yavaş ol ya Ali, sen nekahet dönemindesin" dedi. Bunun üzerine Ali elini çekti, sonra ben arpa pancarından yemek pişirip önlerine indirdim. O zaman Resulullah, "Bundan ye, bu sana daha faydalıdır" dedi. Arpa ve pancar yemeği ifadesi Tirmizi'de pancar ve arpa yemeği şeklindedir. Son cümlede bu senin için daha muvafıktır şeklindedir. Sabit bin Kays'ın kız kardeşi olan Ümmü'l-Münzir Selmâ Bint-i Kays, Peygamberimizin dedesi Abdülmuttalip tarafından halası oluyordu. Kıbleteyn Mescidinde Peygamberimizle birlikte namaz kılmış, kadınlar beyatında Peygamberimize beyat etmiş, Müslüman olmuştu. Beni Kurayza kuşatmasında meşhur Yahudi bilginlerinden Semevel'in oğlu Rifa bin Semevel, hapsedilen Yahudi çocukları arasındaydı. Muayene neticesinde edep yerinde kıl bitmiş, buluğa ermiş olduğu anlaşılarak öldürülmek istenilmişti. Rifa bin Semevel, Selma binti Kays Hatun'u ve ev halkını eskiden beri tanıyordu. Zira bu aile çok saygındı. Resulullah bu şerefli aileden olan kardeşi Sabit bin Kays'a Yahudilerden Zebir bin Batan'ın çoluk çocuğunu bağışlamıştı. Rifa bin Semevel, Selma Hatun'a, "Benim size karşı derin saygım var. Beni bıraktırmak için Muhammed'le konuş. Sen onun analarındansın. Sizin minnet eliniz kıyamete kadar üzerimde bulunmuş olur" diyerek haber gönderdi. Ona iltica etti, sığındı. Resulullah Selma Hatun'u görünce, "Ey Ümmü'l-Münzir, ne işin var?" diye sordu. Selma Hatun, "Ey Allah'ın Resulü, babam anam sana feda olsun. Rifa bin Semevel bize sığındı, sarıldı. Kendisinin bize karşı sevgi ve saygısı var. Onu bana bağışla" dedi. Resulullah, "Olur, o sana bağışlanmıştır" buyurdular. Selma Hatun, "Ya Resulallah, o namaz kılacak ve deve eti yiyecektir" dedi.
Resulullah gülümsedi ve namaz kılarsa hayrı yararı kendisinedir. Eğer kendi dininde direnir, kalırsa şerri, zararı yine kendisinedir buyurdular. Selma Hatun, o Müslüman oldu dedi. Halkın Rifa için Ümmü'l-Münzir'in azatlısı demeleri Rifa'nın çok ağrına gitti, onuruna dokundu. Ümmü'l-Münzir Selma Hatun bunu işitince, "Vallahi senin azat edicin ben değilim. Ben nihayet seni bana bağışlaması için Resulullah'la konuşmuş, kanını dökülmekten korumuşumdur. Sen kendi nesebin, soyun üzerinde bulunuyorsundur" diye ona haber gönderdi. Ümmü'l-Münzir Beyat-ı Rıdvan'a da katılmıştır. Hakkında bundan fazla bilgi bulamadık. Şüphesiz ki en doğrusunu Allah bilir. Allah onlardan razı olsun.